Kaç yıllık esnafsınız?
Ben altmış beşe dükkan açtım. elli beşte de mes- mesleğe geldim. Yaş seksen üç. Halen devam ediyor mesleğim. Harput Eser Şapka Muhittin Dağdelen.
Amca bu sekiz köşe şapkanın özelliği nedir?
Vallahi var bize mert, cömert, dürüst, kakoş. Var bize kitap var bilmiyorum yani.
Peki bu mesleği yapan başka var mı Elazığ'da? Çok kaldı mı?
Yok ha, kimse gelmez ya. Ayakkabı boyar, simit satar gelmez. Bitmiştir. Ya şimdi kimse gelmiyor. Ben el işi var. Ben burada günde üç dört tane şapkanca bitiriyorum. sekiz dokuz saat burada el emeği. Yani karşılığını alamıyoruz.
Yok, kimse de yapamaz. Daha esnaf kalmamış.
Peki genelde ürünlerinizi kimler alıyor amca?
Meslek kimde?
He, kimler alıyor?
Ben Nurettin Yerlikaya, Zülkü Batalay, Reşat Önder, Mustafa Özbay, terzim de var. Esat Ekici, İlhami Oladı, Ahmet Oladı, çok yerlerde çalıştım ben.
Peki sizden sonra bu işi yapacak kimse olmazsa ne olacak?
Yok, yok kimse gelin. Benim üç tane olan çocuğum vardı. O bir tanesi jüydi, profesör. Gelip burada örgü mörgü yapıyordu, kaçıyordu.
Diyarbakır kuzu ciğer.
Sevmiyordu. Şimdi profesör, Nevşehir'de.
Ramazan'a özel menü fiyatlarımız. Birinci menü bir şiş Adana, bir şiş kanat, çorba, salata, bitmedi. Ayran ve tatlı dahil sadece iki yüz on T L.
Ben dışarı çok şapka gönderiyorum. Her tarafa gönderiyorum. İnternette varım.
Nerelere gönderiyorsunuz?
İsta-, her taraf, Türkiye'nin her tarafına gönderiyorum. Geçen de İstanbul'a kırk tane gönderdim.
Diyarbakır kuzu ciğer.
Malatya şimdi iki yüz, iki yüz elli, üç yüz.
Kaç lira bir tane şapka amca?
Mesela bu şu düğmeli şapka ha bende var başımda.
Hayırlı iftarlar.
Bende öyle, bende başka yapan yok. Bundan.
Teşekkür. Konuşun.
Sen geç bu tarafa gel. Sen çek gel bu tarafa.
Konuş.
Fotoğraf çekmiyor.
Sıra sana söyle. Tamam.
Selamlar.
Bayram mübarek olsun.
İyi günler.
İyi günler.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Memleket nere?
Elazığ.